Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm en son bu Sika şövalyeleriyle konuşmak için bir abimizle buluştuk Han'da. Sonra bizi bir kıstırıp yakaladılar, saldırdılar. Onlardan kurtulduk ama buluşma yerine gittiğimizde kimse yoktu. Aceleyle çıkmışlardı orada. Şimdi o mevzuyu çözmeye çalışıyoruz. Şimdi hocam görev kısmından şurası neresi? Buraya bir işaretle bakayım. Buraya gidip buradan bir şey yapacağız. Şövalyelerden yardım isteyeceğiz herhalde. Biraz şurasıymış zaten, dibimizmiş. Ve benim canım yok yalnız ya. Canım biraz dolsa da o görevi öyle mi yapsak acaba? Başka ne görevimiz vardı, onlarla ilgilenelim. Şu çocuk ne diyor? Sally ailesini sordun ve şimdi ailesinin köylü tacirleri tarafından öldürüldüğünü biliyorsun. Bu yüzden kendini kapattı. Sally size köyde söyler. Navi adında küçük bir çocuk var. Belki küçük çocuğu IC şey yapabilir diyor. Tam Navi ile konuşacakmışız. Yerleşim şafağı 10 odun satın alacağım. Dur odunu satın alalım. Bu ne anlatıyor? Tamam, yolculuğumuza devam edeceğiz. Ben şuradan bir 10 tane odun satın alayım. Şu görevi de yapmış olalım. Odun vardır herhalde burada. Sert kereste mi? Ama 4 tane var. Başka bir yerden alalım. Burada pahalı. Burada pahalı. Burayı boş ver. Başka şehir nerede var? Şurası var. Tardas'a gidelim. O esnada canım da olsun, şu diğer göreve sonra devam edeceğim. Ne diyor? Yerleşimi bazı kaynaklar üretiyorsunuz. 10 yiyecek, 10 odun. Bir şey daha ürettik de ne ürettik lan? 10 odun, 10 taş ve vergiler. 100 altın. Pazardan kazanılan 0. Tamam. Abi şu herif şurada gezmesin bak. Beyaz don tapınağı diye. Tapınağın da isminde ayrı yok da. Hocam odun var mı? 6 tane var burada da. Neyse 6'yı buradan alayım. Geri kalan anasını satayım. Ben çok para harcıyorum. Ya 10 odun kendimiz ürettik zaten. Satın almasaydık ya. 6 oradan aldık. 4 de şuradan alayım bari. İş bitsin. 15 olmuş burada. Tamam, 10 tane lazım bana. Tamam, görev şu an yaptık. Teknik olarak. Yapıldı mı görev? 10 odun aldım bak. 10 odun satın aldım ben. Tükürürüm görevine şimdi. Sen bana dalmazsın inşallah. İyi dalmadın. Bunu duy. Bilmem ne haydut ordusu esir alındı. Bana ne kardeşim? Bize mi esir alındı? Girelim bakalım mekanımıza. Önce şu küçük çocuk Navi ile bir konuşalım. Ondan sonra da gideyim Sally ile konuşayım. Köy işlerini halledelim. Böyle görevler bir enteresan bir hava kattı. Görevler de sarıyor bu arada. Güzel görevler.
Nerede o küçük çocuk Navi? O IC Navi şurada. 222. Dur bakalım Navi ile konuşalım. Bu küçük velet bizle konuşmuyor. Ne yapıyor oğlum o çocuk orada? Bak millet tarlada çalışıyor. Çalışın çalışın. Anan. Lan kerata ne yapıyorsun lan sen burada? Köyden uzakta. Benim için yapabileceğim bir şey var. Şu IC ile konuş bakayım ya. Needle Navi kimseye yardım etmez diyor. Bu çocukları döverim bak ben ha. Oğlum canımı sıkmayın benim. Aa, ailesi ölmemiş mi çocuğun? Aa. Sonsuza kadar salak ya. <laughs> Ben de yaşıyorlar zannettim. Gidip kurtaralım bir yerde esirlerse diyecektim. Kalbimizde yaşıyor diyor at kafası. Oğlum çocuğu niye kandırıyorsun? Ne kalıntısı kaybettin lan? Su kenarına kaçtığını hissedebiliyorum diyor. Benden saklamaya çalışıyor diyor. Heykel. Ben şimdi heykel mi arayacağım suyun dibinde? Öyle bir şey yapmayız inşallah. Ebeveynleri ailesinin sorunlarını çözmek için çağırabileceğini söylüyor. Küçük Navi'yi buldunuz. Ama önce babasının onu terk ettiği heykeli bulmanız gerekiyor. Babasının ona ver diyor. Heykeli suya düştüğünü söylüyor diyor. Köyün nehrine yakın olmalı. Git ve bir bak. Bu nehir mi hocam? Aha şurada duruyor heykel. Çocuk kör galiba. Aldım lan heykelini. Al bakayım. Düşürme bir daha, kaybetme. Tamam. Ne yapıyorsun şimdi? Navi sizden heykeli geceleri getirmenizi istedi. Görünüşe göre ritüel sadece geceleri tutabilir. Navi heykeli bulduğunuz yere yakın kamp ateşinin yakında sizi bekleyeceğini söyledi. Gece bir daha geleceğiz buraya. Tamam. Ben gideyim önce bir Salih ile konuşayım da. Senin yanına sonra geliriz. Şu küçük çocukla şimdi konuşmuyorum. Salih ile bir konuşalım. Köyde biriken malzemeleri boşu boşuna harcamazlar diye umuyorum ben. Anan. Oğlum bunu... Yerdeki tahtaya da takılmayın be. Salih, senin odunları getirdim.
主人，你当然够了。
Al.
非常感，嗯，主人，因为 我们没办法 进入城市，希 望您能去 附近的市 场上买一些物资。
Biz köleyiz diyor. Bu yüzden şehirler ticaret yapalım. Umarım yakındaki pazarda bizim için biraz tedarik alabilirsiniz. Ayrıca konağınızın inşasını bitirdiğimizi söylemek istiyorum.
在 这之前，我想 告诉主人，
Nerede lan benim konağım? <laughs> Konağıma bakayım. Nerede konağım ya? Ne diyor? Kendi eviniz var. Yerleşim menüsünde evinize girebilirsiniz diyor. Aynı zamanda yerleşim inşaatı falan filan bir şeyler yazdı. Konağımı bitirmişler benim. Aslanlarım benim. Nerede lan benim konak? Dur bakayım şimdi. Görevde ne istiyor bu? Yiyecek mi istiyor? 10 odun verdin. Tamam. Köyde sizin için bir konak inşa ettiklerini söylüyor. Zamanınız olduğunda gidip bir göz atabilirsiniz. Vesali pazara gitmeni istiyor. Remus'u ihtiyaç duydukları bazı malzemeleri satın almak için. Tam da ne malzemeyi söylesen de alsak ya. Bir çık bakayım şuradan, ben bir konağıma gideyim ya. Oo, konağımıza bir gidelim bakalım. Bu mu lan konak? Eşya koyabiliyoruz mu buraya? Yatak matak ataydık bak. Gezgin şövalye burada. Konağım nasıl benim? Oğlum konağın içi boş. Konağın başka bir olayı yok mu ya? Bir olay vardır ha. Böyle bomboş konak mı olur? Yemek masası falan var burada. Konak sadece şekil olsun gibi geldi bana ama. <laughs> Yani öyle yapılmış gibi. Şurada yatıp mesela gün geçirsem, dinlense karakter falan, iyileşse. Öyle bir şey yok mu? Ya abi konağın bir anlamı yok ki o zaman. Dur bakayım bizim elemanla konuşsam ne diyecek? O kesin kendi göreviyle alakalı konuşacak. Yani evle alakalı bir şey var mı diye baktım da. Belki geliştirmeden bir geliştirme yapılıyordur buraya. Tamam sen git. Senin görevin ayrı. Ya burada hiçbir şey yok yani şu an. Boş. Peki dur bakalım. Depo evin deposu işte. Muhtemelen ev olduğu için. Kaynak toplamı, yerleşim inşaatına bir gir bakalım. Buradan ben konağımı yükseltebiliyor muyum? Şu oyuncu dediği benim konaktır kesin aynen. Dinlenmesi için bir yerdir. Oyuncu evi 10. seviyeye ulaştıktan sonra altın saray olacak. Yükselt desem kaynak yok diyor. Tamam. 45 odun, 30 taş, 30 gıdamız var şu an. Güzel. 400 birim istiyor da bunun ne olduğunu tam çözemedim ben. Şunlar mevcut. Seviye 1 bunlar. Üçünden varmış zaten. Bunlar yok. Bunları yapacağız. Mesela bir pazar yapsak ne olur? Piyasa her gün dinar ve esnaf sağlayacak. Her pazar günlük 50 dinar sağlayacak diyor. Bu ne işe yarıyor? Şifahane. Yerleşiminizde bir tedavi fonksiyonu sağlayacak diyor. Her şifahane seviyesi artı 20 puan sağlık verecek. Bana mı verecek? Onu kime vereceğini bilmiyorum artık. Neyse.
Allah pazar yeri iş yapar gibi ya. Bunu basabiliyor muyuz? 200 ahşap yiyecek taş diyor mesela. Hepsinden mi 200 lazım? Ben onu anlamadım. Galiba öyle ya. Şimdi görev neydi bizim? Gizemli bu şeye gideceğiz. Bunun için biraz canımın dolmasını bekliyorum. Yerleşimin şafağında ne var? Pazara git dedi. Bir şey alacağız. Çocuk ne diyor? Gece gelecektik. Dur şu çocuğu bir halledeyim de. Tam gece tekrar köye bir girelim. Ayin yapacağız. Ritüel gece oluyormuş sadece. Gidelim bakalım bir. Nerede lan bu çocuk? Şurada mıydı o çocuk az önce? Yok, şu taraftaydı. Şu tarlanın öbür tarafında bir yerdeydi. Gözükmüyor da şu an. Bir gideyim bak. Allah. Bir gideyim bakayım. Hah, burada. Lan. Veletler ne yapıyorsunuz? Geldim aslanım. Heykeli verdi. Ritüel ayısı için yapacağım. Tamam, al bakalım. Işık ve karanlığın kaosunda umut ve umutsuz. Büyüklük ve büyüklük çarkında, iyi ve kötülük çemberinde oğullarınız ve kızlarınızın büyük anne bilmem ne tarafından bir şey bir şey. Sıcak kucağınızda sonsuz uyuklamadan uyan. Oğlum cimmin çağırma buraya. Ne çağırıyorsun lan? Son lan! Oğlum harbi kadın geldi ha. Navi büyüsü bitirdikten sonra bir kadın şekli heykelden çıktı. Aysi kadınla konuştu ve gözlerinin gözyaşları sardı. Aysi'nin annesi. Onunla bir süre konuştu. Aniden kadın ayağa kalktı. Teşekkürler garip annenin ışığı seninle olsun. Sonra kadın kayboldu. Lan çocuğu daha da üzeceksin salak. Travma yaratacak şimdi çocukta. Habire diyecek çağırın bunu. Her gün burada şimdi ayin yapacak çocuk. Ritüel bitti. Heykeli koruyabilirsiniz diyor. Gelecekte size yardımcı olabilir. Eyvallah ver. Belki biri ölürse onu çağırırız. Ritüel bitti. Umarım Aysi'ye yardımcı olabilir. Bilge Mona'yı ritüel hakkında sormalısınız diyor. Küçücük çocuk nasıl ritüel yapıyor kardeşim? Sayesinde Aysi annesini görebilir. Tamam. Bundan sonra daha önce olduğu kadar tepkisiz görünmüyordu. Umarım bu onun durumunu iyileştirebilir. Buna ek olarak Mona'yı ritüel hakkında sormalısınız. Mona'yı şu an yatıyor. Salla. Mona'ya sonra geliriz. Benim biraz bir karakter bir canı bir dolsa güzel olacak da. Şimdi şehre bir gidelim. Şu bir şey alacaktık biz. Erzak alacaktık. Ne alacağımızı da bilmiyorum da. Maceracı tüccar Grot. Yolumdan çekil diyor. Senin ensene bir koyarım şapalığa.
Bir grup köle taciri beni kovalıyor diyor. Bunu bildiğimden oraya ticaret yapmak için gitmeyeceğim diyor. Seni bizim köye alalım. Bize tüccar lazım. Hizmetine ihtiyacım var diyoruz bak. Hayır değilsin diyor. Ben köle tacirinin altındaki bir insanım. Artık konuşamıyorum. Gitmeliyim. Yakında burada olacaklar diyor. Ödül listesinde misin? Ben seni korurum. Köle tacirleri işe başa çıktın. Benim için. Sen. <laughs> Tamam. O kişi sensin. Seni yakınlarda bekleyeceğim. Eğer köle tacirleri başa çıkabiliyorsan hizmetimi size kesinlikle sunacağım diyor. Anan 24'e 20. Biz bunların belini kırarız direkt. 33 canım var da gir abi kapışmaya. Beyler hazır. Hücum. Bizim elemanın atı yok mu ya? Kaşif arbelet yok, o değil. Kimdi lan şu şey? O burada mı? Onun atı vardır ya. Şu yanımıza gelen eleman vardı ya işte, Lord olan. Yani Lord mu tartışılır da. Karakter yani. Yoldaş diyelim. Lord demeyelim de. Bizim adamı araya aldılar yalnız. Ve yatırdılar. Hoş değil. Gözüm. Şu gönderdiği silahı değiştireceğim bak, bunu unutuyorum. Seri çiftel bir şey almak lazım. Keseceğim keseceğim. Şunu da keseceğim. Ölmüyor lan herif. Aa, savaş alanından loot çalıyoruz bir de lan. Taş maş geldi bak. Taş odun falan geldi. Çok iyi. Bir yaralı var sadece, ondan bir şey olmaz. Şunları da ver satarız. Loot'a tabii ki çökeceğim. Hızlı bir loot kontrolü. Bizim şu elemana da bakalım. Gerçi bunun zırhları fena değildir ya. Bunun zırhları sağlam. Botu kötü gibi. Daha iyi bot var mı? Altılık var. Al bunu giy. Kılıcı falan sağlam zaten bunun. Tamam. Ne oldu lan? Vay canına diyor. Sikans yardım eden kişi olmasın. Aynen oyum. Oğlum namımız yayılıyor bak ha. Bizi basmasınlar köyü. Tamam. Hadi bakalım. Kuralları ihlal etmiş. Ne yaptın ki? Köleleştiriciler üstad olmayan köleler ve benim gibi tüccarlar arasındaki ticaret faaliyetlerini yasakladı. He, bu kölelerle ticaret yapamıyor yani. Köle tacirlerini sevmiyorum ve bu köle tacirlerine karşı yardım istiyorum. Bu yüzden köle tacirlerinden kaçmaya çalışıyorum. Bir köle ve kızına yardım ettiğimde birisi köle tacirlerine ihlalimi bilgilendirdi diyor. Tamam, bu birine yardım etmiş köleye. Ötmüşler bunu. Ondan sonra bunu kovalamaya başlamışlar işte.
Sorunuzu biliyorum. Kölelerin piyasada ticaret yapmasına izin verilmiyor. İhtiyacınız olan tedariği alacağım. Sadece nerede olduğunuzu söyle. O zaman istediğiniz olacak. Ayrıca bir isteğim var. Ne istiyorsun? Gördüğünüz gibi bazı pislikler köle tacirlerine haber verdiğinden beni avlamaya çalışıyorlar işte falan filan. Size katılabilirim diyor. Hizmetimi size sunabilirim ve kabul ederseniz kölenin ödül listesindeki bazı arkadaşlarım da size katılacak. Oo, şimdi bak. Burası sıkıntı. Kabul edebiliyorum. Ha, her türlü kabul ediyormuşuz, tamam. Tamamdır aslanım. Bizim şey yapsan ayarla. Ne oldu şimdi? Bizim mekan. Köl tacirleri tarafından kovalanan bir tüccarı kurtardık. Remus yerleşiminize katılmaya ve onunla ticaret yapmaya karar verdin. İlerlemesini görmek için yerleşime geri dön. Tamam, döneriz. Ama şu köye de uğrarız bir ara. Canım 33 de. Bir şey olmaz herhalde ya. Loot'u bir sat bakalım. Cebimize az para girsin. Bana da şunları sat. Şimdi şu köye gidelim. Bizim şey görevi devam ediyor. Bir görev halledeyim, sonra geri döneriz. Şimdi köyde dolaşacağız mı burada? Nasıl yapıyoruz hocam? Köyde bir tane elçiyle görüşeceğim ben galiba. Gel oğlum peşime. Elçi kim? Hangisi elçi? Şu mu lan? Lizard'dan bilmem ne. Alaray. Sika şövalyeler haberci Walter. Şununla görüşeceğiz. Tamam. Gel gel. Selamünaleyküm. Bu da zaten tarikatçı gibi tipe bak. Allah dur dur, at durmuyor dur. Mektubu verdik. Mektubu kontrol ettikten sonra size geri döndürdü. Elbette böyle mektup alan kim olursa bölgedeki falan filan. Size yardım etmekten mutluluk duyuyoruz diyor. Ama size yardım etmeden önce çözmemiz gereken bazı sorunlarımız var. Üzgünüm. Ne sorunu? Biz köle tacirlerinin yeminli düşmanı değildik. Ama bir şey planlıyorlar gibi görünüyor. Arkadaşlarımızdan birini yakaladılar. İlk başta onu kurtarmalıyız. Siz ve yerleşimimiz güvenliğini sağlayacağız. Kesinlikle Tanrı tarafından rehberlik edenlere yalan söylemeyeceğiz. Bir pusu kurabilir. Arkadaşımızı köle tacirlerinin kervanından kurtarabiliriz. Sonra size bir kez borçluyuz.
Drain savaşçı size yardımcı olacak ve siparişimizle iletişime geçeceğiz. Eminim biraz daha yardım sunacaklar. Hazır olduğunuzda köle tacirleriyle çarpışabilirsiniz. Sadece arkadaşlarımızı kurtarmaya odaklanın. Gerisi bizim için. Köle tacirleri size saldırı yapmak için iyi bir fırsat sunan köyün yanında dinlenebilir. Tamam. Salla. Bunun arkadaşını şey yapmışlar. Arkadaşını kurtaracağız kısacası. Bir saat boş yapıyor. Pusu kuralım. Cart curt falan filan. Pusuyu nerede kuracağız? Drain sizi Sika Şövalyeleri elçisi Walter'a götürdü. Size ihtiyacınız olduğunu söyleyen biraz yakın bir pusu kurun ve esirlerini kurtarmak için köle tacirlerine saldırın. Bilke'nin mektubu ne? Aha! Bizim şeyden, oyunun başındaki reisten şey geldi. Sika Şövalyeleri elçisini buluyorsunuz. Mektubu olan kişinin Sika Şövalyelerinin arkadaşı olarak tedavi edileceğini söylüyorlar. Köle tacirlerinin direnmenize yardımcı olmak olacak. Sizden mektuba iyi bakmanı istedi. Tamam. Aracılığıyla kıtadaki Sika Şövalyelerinden yardım alabilirsiniz. Nasıl alırız abi şövalyelerden yardım? Burada pusuyu nasıl kuracağız bir de? Burada ben dümdüz bekleyeyim mi? Yani bana pusuyla alakalı bir şey denmedi ama. Pusuyu nasıl kuruyoruz hocam? Bir şey yapmak lazım mı yoksa gelecekler mi? Ben onu anlamadım tam. Onlar değil. Ben pusuyu nasıl kuracağız? Köyde dolaş. Bir süre köyde beklersem pusu olur mu? Aa, geliyor. Abi 51 kişiyi kesebilir miyiz? Hepsi piyadeyse belki keseriz. Belki. Ben pek güvenmiyorum kendimize ya. Köye yaklaşsın iyice de köylüler de yardım eder bize. Dalalım bakalım ya. Ölür müyüz lan acaba? Oğlum 51 kişi ya. Bak 20 kişiyi hiç kayıp vermeden kestik. 20, aynen 25 kişiydi galiba. 51'i de birkaç kayıplı ama 20 tane süvari var. Onları ne yapacağız? Ben burada bir save alabilir miyim? Ne olur ne olmaz. Hatta ilk yazalım. İlk farklı şeyim lan save'im. Hep auto save'ler varmış. Ama biz bunlara önümüzdeki bölüm saldıralım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.